Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Akrep Burcu ile devam ediyoruz bugün sevgili akrepler. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu, Akrep olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Akrep Burcu'm 17-23 Mart haftası diyeceğiz. Sizi neler bekliyor buna bakacağız. Herkes izleyebilir dediğim gibi. Ve bu arada arkadaşlarım kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğinden görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Bakalım bu haftanın genel enerjisi sizin için ne verecek? Evet, haydi bakalım. Evet, kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Alma verme dengesinde kalabilmek adına da emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın. Genel enerjine baktığımda haftanın genel enerjisine bir ilerleme isteği var arkadaşım. Sanki farklı bir yönde ya da farklı bir alanda ya da farklı bir işte bir yenilik istiyorsun. Yani hayatını değiştirmek istiyorsundur, farklı bir işe girmek istiyorsundur, ev değiştirmek istiyorsundur. Yeniliğe ihtiyacın var. Bir tarafın bunu çok isterken bir tarafın çok tedirgin. Yani sanki gerçekleştirirsem doğru mu yapmış olurum acaba gibi bir kaygın var. Korkuyu bir kenara bırak. Neyi nasıl istiyorsan o şekilde hareket et. Niyetlen ve gerçekleştir. Bu sana mutluluk getirecek diyor. Aynı zamanda arada bir takım engeller var diyor. Bir takım dağlar, engeller, geri çekilmeler var. Ancak kendi yoluna kendin ışık olabilecek bir insansın. Öncelikle bu engellerle alakalı bir hareketlenme olacak diyor. Ve bu hareketlenmeyle birlikte de sevildiğini hissedeceksin. Hem sevildiğini hem de rahatladığını hissedeceksin. Ayrıca bir taraftan da vermiş olduğun emekler var. O emeklerin karşılığını almakta seni kalben fazlasıyla mutlu edecek olarak gözüküyor arkadaşım. Evet, klasik tarot bize ne verecek bakalım arkadaşlar.
Kupa Kralı, Kılıç Beşlisi, Değnek Yedilisi, Kupa İkilisi, Kılıç Dörtlüsü, Kupa Onlusu ve Tılsım Beşlisi. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki evli olanlar ya da ciddi bir ilişki içinde olanlar, yaşanan ani beklenmedik bir huzursuzluk, bir kavga ama ya kan bağınız olan bir kişi karışmış bu ilişkiye ya da yakın bildiğiniz belki yaşça büyük ya da olgun bir karakter karışmış olabilir. Oradan alevlenen bir tartışma sizin geri çekilme yaşamanıza sebep olmuş. Ancak bu sadece bir bekleme süreci diyelim biz buna. Çünkü net bir ayrılık vermiyor. Çünkü gidenin de aklı kalmış, kalanın da aklı kalmış. İki taraf da birbirini düşünüyor. Merkezde kupa ikilisini verdi zaten. Bir anlaşma olacak, bir konuşma olacak diyor. Bu konuşmada size mutluluk getirecek diyor arkadaşım. Bulunduğunuz hanede ya da bulunduğunuz ilişki içerisinde tekrardan bir mutluluğa kavuşacaksınız olarak veriyor. Devam ediyorum. Değnek ası, değnek onlusu, denge, azize, kupa yedilisi, mahkeme, kılıç yedilisi. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlarım, bir sır çıkıyor ortaya. Bir sır çıkmış olabilir. Yani bir sır gelmiş olabilir ama daha çok çıkacak gibi gözüküyor. Azize diyor ki senin omzunda bir takım yükler var. Zihninde bir takım durumlar var. Belki muallaktasın, muhakeme hali içerisindesin. Belki de gerçekten yaşanan sıkıntıya istinaden mahkemelikte olabilirsin. Mahkemede olabilir, senin kafandaki muhakeme hali de olabilir. Bu konuyla alakalı bir sır çıkacak. Bilmediğin bir olayın haberi gelecek sana. Bu olayın bilmediğin bir tarafı var. Bununla alakalı bir haber gelecek. Gelen haber ise seni rahatlatacak. Senin için olumlu, bir başkası için sır olabilir ama bu haber senin için olumlu çünkü duygularını dengeye oturtacak olarak veriyor. Evet, devam ediyorum. Değnek şövalyesi, Joker, güç, Kılıç Prensi, Asılmış Adam, Yıldız ve Adalet. Evet, yine adalet bize adalet kapısını gösterir arkadaşlarım. Kolektifte mahkeme durumu bekleyenler varsa dileğiniz gerçekleşiyor dedi. Yani yıldız zaten dileğini elde edeceksin diyor ama diyor sanki bir haksızlığa uğradım ve bekliyorum sonucunu. Evet, dileğin gerçekleşecek, merak etme. Hatta bu sonucu ya da ilahi adaletin sonucunu <clears throat> bizzat karşı taraftan duyacaksın diyor. Bu alacağın haberle ya da gelişecek olayla alakalı gücünü elde edeceksin ve tekrardan sıfırdan başlayacaksın olarak veriyor arkadaşım. Peki iş meslek için, kariyer için sana ne verecek bakalım. Hava onlusu, İmparatoriçe, su ası, hava ikilisi. Evet arkadaşlar, şimdi buraya baktığımda zorlu bir süreçten geçiyorsun dedi. Değişim gelecek hayatına ama bazı bağımlılıklardan kurtulamıyorsun. Değişimi yaşamak istiyorsan ve her şeyin yoluna girmesini istiyorsan bazı bağımlılıklardan kurtulman lazım. Evet, karşına bir fırsat çıkacak, ikilemde kalacaksın. Problem yokmuş gibi davranma, kalbindeki ikilemden bir an önce kurtul ve kendini toparla. Sonrası için sınırsız bir bolluk enerjisi veriyor arkadaşım. Bir bolluk enerjisi içine gireceksin ve kendini de enerjini de yenileyeceksin diyor. Evet, dudağıma bir krem sürdüm. Konuşurken acımaya başladı. Beni biraz rahatsız etti. Acıdan konuşamadım. Peki devam edelim bakalım aklınızdaki kişinin size karşı bu hafta duyguları ne olacakmış arkadaşlar? Neymiş duyguları? Kaçış gerçekleştirmiş diyor. Neden peki? Şimdi arkadaşım, aklındaki kişinin duygularına baktığımda öncelikle seninle alakalı gözükmüyor bu kartın. Bir zafer kazanma isteği var. Lakin burada kişiyle aranda bir ayrılık olmuş ya da bir geri çekilme olmuş. Kişi bir kaçış enerjisi göstermiş. Sebepsiz ya da saçma sapan bir sebeple geri çekilmiş olabilir. Geri çekilmiş ancak bu durumdan da hiç memnun değil. Kendini boşlukta hissediyor, kederli ve üzüntülü dedi. Yalnız kişi, aklınızdaki kişi bu durumu biraz nazara bağlıyor. Hani nazara geldik, göze geldik dediği bir enerji olabilir. Ama seninle alakalı doğru bir karar verecek doğru bir yöntemle karşına çıkmaya çalışacak ve aklındaki kişinin düşüncesine karşılık ise atacağı bu adımın ardından bir zafer elde edecek olarak veriyor arkadaşlar. Peki süreç böyleyken sen ne yapmalısın? Evet, buraya baktığımda bazı konularda öfken var yüreğinde. Öfkeni bir kenara bırak diyor arkadaşım. Sen geri dönmek istersen bunu yapma imkanın olacak. Sen ilerlemek istersen bunu yapma imkanın olacak. Hayatına ne şekilde yön vermek istiyorsan önümüzdeki süreçte bütün kapılar açılacak ve ona göre yön vereceksin. Ve unutma, yaşadığın her şeyin bir amacı var. Yaşadığın hiçbir şey aslında boşu boşuna değildi. Bunu öncelikle kabul etmen gerekiyor diyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun arkadaşlarım. Size uyan alın, uyumayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.